Sibel Köse, Montreal'da tanınmış bir televizyon kanalında Türkiye'deki gelişmeler üzerine yaptığı yorumlar nedeniyle Kanada'daki Türk İslam Topluluğu tarafından tehdit edilmiş ve Türkiye Dışişleri Bakanlığı'na şikayet edilerek Türkiye'ye girdiğinde tutuklanması talebinde bulunulmuştur. Biz Türk kadınları olarak Sibel Köse'nin söylediklerinde herhangi bir abartma, yanlış ya da yanıltma görmüyoruz. Tehditleri hak edecek ya da tutuklanmayı gerektirecek bir durumu olmadığına inanıyoruz. Sibel Köse'nin tüm bu tehditlere neden olan konuşmasının açıklaması kendi dilinden şu şekilde aktarılmıştır.
Sibel Köse'nin mesajı. otuz Mart'tan beri A K P yandaşları Montreal gibi bir şehirde onlar gibi düşünmediğim için konuşmamı çarpıtarak Facebook grubu ve sayfası açarak beni hedef göstermişlerdir. Dini sömürü yaparak Türk İslam Dernekleri ve cemaatlerine ayrıca bir de şikayet mektubu hazırlayıp bütün Türklere yollayıp beni Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'na şikayet et-, ettirmişlerdir. Montreal'de yirmi bin civarı Türk vardır ve bu rakamın en az yüzde doksan beşi değişik cemaat ve İslam derneklerine üyelerdir. Facebook'ta açtıkları kapalı grupta bana nasıl cevap hesap soracaklarının planlarını yapmaktadırlar. Hakaret, tehdit ve karalama mesajları ve tweetleriyle beni korkutup sindirip susturmaya çalışmaktadırlar. Ben Mustafa Kemal'in askeriyim diye slogan atıyorsam bunun gereklerini de yerine getirebilmeliyim. Bu tür çirkin saldırılar karşısında dimdik ayaktayım ve mücadeleye devam edeceğime söz veriyorum. Bu tür zihniyetler ülkemizin içine girdiği çıkmazı bile göremeyecek kadar karanlığa gömülmüş ve körleşmişlerdir. Bizler dünyanın dört bir yanında Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz. Yurt içi ve dışı mücadele etmemiz bir görevdir. Ülkemizin karanlıklara sürüklendiğini görüp görmezlikten gelenler veya inkar edenler bir de baskı, hakaret, tehdit ve karalama kampanyalarıyla gerçekleri anlatanları susturmaya çalışırlarsa, bizler korkup susmak yerine sesimizin daha gür çıkması için daha çok mücadele vermemiz gerekir. Ben de aydınlık günlere kavuşuncaya kadar sesimi duyurmaya devam edeceğime söz veriyorum. Cumhuriyetimiz ablukaya alınıp çok ağır darbeler almıştır. Bizler Cumhuriyetimizi karanlıklardan çıkarıp iyileştirmek için mücadeleye durmaksızın devam etmekle hükümlüyüz. Tek bir Mustafa Kemal'in askeri yirmi bin kişiye bedeldir diyerek atamızın bize açtığı yolda ilerlemeye devam edeceğiz. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bizler de Atatürkçü Türk kadınları olarak aynen Sibel Köse gibi Türkiye'deki insan haklarını çiğneyen, baskıcı, antidemokratik, faşist yönetim son bulana kadar aynı şekilde mücadelemize devam edeceğiz.